Herkese selam arkadaşlar. E, astroloji çemberi açılımıyla karşınızdayım. E, iki destemi oluşturdum. E, aklımızdaki kişiyle ilgili onun hayatında e, neler olup bitiyor? En kısa vadeyle birer aylık, tabi üç veya altı ayı da bulabilecek bir vadeye de niyetlendim arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin, ki bu aynı zamanda haber alamadığımız kişi de olabilir, hayatında neler oluyor veya neler olacak olabilir, buna yönelik bir açılımda bulunmak istedim. İki destemi oluşturdum. İlk destemde e, turuncu şişem var arkadaşlar. İkinci destemde ise mavi şişem mevcut. E, siz videoyu durdurup her zamanki gibi bir desteği seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen e, birinci destemle açılıma başlamak istiyorum. Henüz karar vermedim ama duruma göre belki part bir, part iki olarak yapabilirim bu arada arkadaşlar. Zaten yükleyince anlaşılır bu. Şimdi hemen kartlarımı dizmek istiyorum. Hazır e, karantina dönemi sebebiyle evde daha rahat vakitte ayırabildiğimiz için hemen hemen her gün bol bol açılım yapabiliyoruz arkadaşlar. Yapabiliyorum daha doğrusu. Ama tabii ki de bu dönemin dışında veya sonucunda bu kadar rahat böyle günlük açılımlar yapamayacağım. Bunu şimdiden söyleyeyim. Buna yönelik de sizden en çok istenen, izlenen, talep gören açılımları daha sık yapmayı düşünüyorum. Belirli aralıklarla. Ben kartlarımı dizdim. Şimdi hemen ilk destenin birinci kartından yorumlamaya başlamak istiyorum. Kupa ikilisi çıktı. Ee, çok iyi arkadaşlar. Ee, şu an e, aslında karşınızdaki insan, daha doğrusu aklınızdaki insan belki bazı durumlarda zaman zaman ikili enerjilere sahip olsa da yine de kendi içindeki eril ve dişil enerjiyi, maskülen ve feminen enerjiyi daha dengeleme yolunda arkadaşlar. Ayrıca e, aşk enerjisinin de e, yoğunlaştığını, arttığını görüyoruz burada arkadaşlar. E, bunun dışında belki eğitim çevresi olabilir, belki arkadaş çevresi olabilir, bilemeyeceğim bunu tam olarak. E, hayatında bir aşk olabilir veya size karşı duyguları da hala devam ediyor olabilir arkadaşlar. Hani şu an kendi içinde sevgi barındırdığı ve duygularını daha dengelediği bir dönemde olarak görüyoruz arkadaşlar. İkinci karta geçtiğimizde ise Hmm, kılıç dörtlüsü çıktı. E, maddi kazançlarının aslında çok fazla ilerlemediği, artmadığı ama daha sabit olduğu bir enerji. Belki çok da azalmıyor da e, böyle olduğu bir dönemde veya bu kazançlarına şu an zaten koronadan dolayı zorunluluk da var tabii ki de. E, kazanç arttırma konusunda ara vermiş olabilir ama bunun yanı sıra e, nasıl daha iyi para kazanabilirim, nasıl daha iyi e, maddi refahımı düzeltebilirim veya mesela tatil yapmak istiyorsa bunun için bir birikim nasıl yapabilir? Bunların düşüncesi içine e, çekilebilir arkadaşlar. E, çok fazla para harcama enerjisinde olduğunu görmüyoruz. Bu açıdan yani çok bir e, savurgan olduğu gözükmemekte önümüzdeki bu süreçte arkadaşlar. E, ama durup düşünüyor. Parayla ilgili konuları var tabii ki de. Nasıl daha iyi para kazanabilir? Aklında bu sorular olacak arkadaşlar. Üçüncü karta baktığımızda ise pardon, kılıç ikilisi geldi. Ee, burada arkadaşlar e, günlük e, işlerinde çok böyle onu mu yapayım bunu mu yapayım kararsız kaldığı durumlar olabilir veya e, akıl veya iletişim kurarken duygularını işin içine tam katmadığı için başarısız iletişimler kurabilir veya nasıl yaklaşmasını, nasıl iletişim kurmasını bilemeyeceği döneme girecek arkadaşlar. Bir iletişim kurmak için belli bir yol izlenmeli ama bu konuda sıkıntı yaşayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ee, bunun yanı sıra e, kendi kendine burada bir blokaj enerjisi var. Zihin enerjisinde hani zihnen e, kendisini biraz e, bloklamış, e, engellemiş durumda arkadaşlar burada. Hani bu pratik zekası olsun, e, günlük işleri halledebilmekteki bu yaratıcılığı olsun veya haberleşmelerde de olabilir arkadaşlar. Kendi duygularını, düşüncelerini ifade edip etmemeyle ilgili olarak da kararsızlıklar yaşıyor olabilir. Duyguları var ama burada duygulara e, sırtını döndüğünü de görüyoruz bir yandan. Ve zihinsel olarak, fikir olarak bir şeylerin kararını vermeye çalışıyor. Ama duygularına da sırtını döndüğü için de tam olarak önünde görememekte bir yandan arkadaşlar. E, bu anlamda sıkıntıları mevcut önümüzdeki dönemde karşımızdaki kişinin. Şimdi dördüncü karttan çok güzel bir imparatoriçe kartı geldi arkadaşlar. E, bu insan e, evli mi bilmiyorum. Eğer evli bir insansa hani yuvasında bir kadın figürü, belki bir hamilelik haberleri alabilir. Ama eğer değilse de arkadaşlar e, aklında bir kadın figürü var. Bu kişi siz de olabilirsiniz. Bir de ilk başta e, kupa ikilisi kartı çıktığı için de zaten bir aşk enerjileri hakim bu insanın hayatında. Sizinle olan duygusal e, bağın da e, yoğun olduğunu görüyorum arkadaşlar.
E, veya annesiyle olan ilişkileri de bir yandan artmış olabilir bu insanın. E, dişil gücün arttığı bir döneme girebilecek arkadaşlar. E, daha aslında bu dişil güçte biraz daha verimli olmak ve bu e, blokaj getirdiği bu duygularını biraz daha rahat, e, serbest bırakabilme enerjisine sahip olacağını da görmekteyiz bir yandan. E, bunun yanı sıra arkadaşlar, e, belki hayatının kadını, hani hayatımın kadını diyebileceği veya hayatımın erkeği diyebileceği bir insan karşısına çıkabilir veya hali hazırda bu insanın karşısına çıktığını düşünüyorsa bununla ilgili çok düşüncelere, hayallere kapılabilir arkadaşlar. Bu insanla yuva kurma isteğini artabilir bir yandan. Ve peşine beşinci kartta aşıklar kartı geldi arkadaşlar. Burada aşkını çok zevkli, eğlenceli, tutkulu, ateşli, hani hem aslında cinsel münasebetinde olduğu hem eğlencenin de olduğu bir şekilde duygularını paylaşmak istediğini görüyoruz bir yandan arkadaşlar. E, duygusal olarak da bir yandan e, karar verebileceğini görüyoruz bu insanın arkadaşlar. E, bunun yanı sıra şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. E, bu insan anladığım kadarıyla önümüzdeki dönemde aşk enerjisi arttıkça yaratıcılık enerjisinin de artacağı bir döneme girecek arkadaşlar. E, belki de e, hayal kurduğu, hayalini e, uzun zamandan beri kurduğu bir aşk vardı kendi aklında ve bu aşkı paylaşmaya, bunu yaşamaya çalışacak, bunun adımlarını atmak istiyor arkadaşlar. Ve diğer insanlarla veya aklınızdaki kişinin sevdiği insanla, duygusal bağı olan insanla olan iletişimi çok daha güzel olacak ve kendi sevilirliği de artacak arkadaşlar. Hani kendisi de daha da çok sevilecek önümüzdeki dönemde. Ve bir zafer kartı geldi. üç, altıncı kartımız. Burada e, şöyle bir şey var. E, iş hayatında çok çalışkan olması gerekiyor ve önümüzdeki dönemde özellikle iş hayatında kendisine başarı getirecek bir durum söz konusu olabilir ki burada para harcamalarıyla ilgili veya nasıl daha iyi para kazanırımla ilgili öncesinde düşüncelere daldığını görmüştük. Bunun üzerine görüyoruz ki arkadaşlar e, bu düşünüp taşınmasıyla vereceği kararlarda bir zafer elde edecek arkadaşlar. Tabii ki de duygusal hayatı daha yerinde, onu daha mutlu eden bir duruma sahip olduğu için de iş hayatında, para kazanma hayatında da daha başarılı olabilir ve zafer ondan yana olabilir. E, aynı zamanda ailesi de onunla ilgili bu durumda gurur duyacak olabilir. Tabii bu, bu başarıyı sağlayabilmesi için de kendi, kendi günlük rutin işlerini de düzenli olarak yerine getirmesinin önemli olduğunu görüyoruz burada. Ee, hani çok sürekli ben fikir adamıyım, bu fikrin peşinde koşayım derken günlük yapılması gereken angarya işleri de yapmamazlık etmemeli. Onları da halletmeli arkadaşlar. E, yedinci karta geldiğimde ise bir kupa altılısı karşıma çıktı. Burada evet geçmişe bir e, özlem var. Anladığım kadarıyla arkadaşlar burada Ee, şöyle bir şey var. Belki bir çocukluk aşkı vardır veya belki siz ex partnerseniz sizinle ilgili olabilir. Size karşı bir özlemi artacak arkadaşlar. Zaten bu artan özlemiyle bu adımları gelebilir arkadaşlar. Öncesinde bir durup duraksama durumu yaşasa da şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer aranıza girenler olduysa da arkadaşlar, bu aranıza girenleri ortadan kaldırmanın da yollarını düşünüyor olabilir bir yandan. Bu sizin veya onun çevresinden insanlar da olabilir arkadaşlar. Hani tekrardan eskisi gibi mutlu mesut olmak istediği bir döneme de girecek arkadaşlar. O çocukça o saf duyguları yaşamak isteyecek arkadaşlar. Şimdi sekizinci kartıma geldiğimde ise bir adet kupa kralı çıktı. Ee, dönüşüm enerjisine baktığımda ise özellikle su grupları, yengeç, akrep ve balık burcunu temsil ediyor. Tabi burada bir kral olarak çıktı ama feminen veya maskülen, yani kadın veya erkek olabilir tabii ki de e, aklınızdaki kişi, yani karşı taraf arkadaşlar. E, kendi duygularını ifade etmekte birazcık e, zorlanabileceği bir döneme girebilir. Aslında bu e, duygularını ifade etmede bazı değişikliklere gidecek, bazı yenilenmelere gidecek arkadaşlar. Ve eğer çok fazla e, inişli çıkışlı duygu yaşıyorsa bunlar daha sabitlenebilir veya e, duygularında çok sabit bir tavır gösteriyorsa duygularında biraz dalgalanmalar olabilir arkadaşlar. Ama bunu illa kötü anlamda diye yormayın. Kendi hisleri çok yoğun. Belki de yoğun olan bu duygularıyla nasıl baş edeceğini bilemediği için böyle bir şeyi de yaşıyor olabilir arkadaşlar. Ee, burada bir ruh eşi bağlantısı mı var? Kupa Kraliçesi de geldi. Ee, bu konumlandığı itibariyle bu kartın bölmesi e, uzak seyahatleri, yurt dışı veya eğitimi, felsefeyi, dini görüşü, e, tanrı inancını da temsil etmekte arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var. E, duyguları, hisleri gerçekten çok çok artacak bu insanın ve eğitimle ilgili olarak da belki deniz aşırı bir yerde bir eğitime e, başlama veya bir işe başlama ya heves edebilir e, veyahut e, kimileri için de, hepsi için geçerli değil tabii ki de bir azınlıktır bu. E, yabancı e, memleketten biriyle bir münasebete girebilir arkadaşlar. Duygusal bir yoğunluk yaşayabilir. Bunun yanı sıra spiritüel olarak e, bu spiritüalizm enerjilerini zaten akrep bölmesinde de görmüştük. Şimdi yay bölmesinde de görüyoruz. Enerjileri inanılmaz derecede yoğunlaşmakta, artmakta arkadaşlar. Hislerine olan güveni de artacak bu insanın. Ee, ve e, burada şöyle bir şey var. E, inançları biraz daha sabitlenebilir. E, daha sabit fikirliliğe e, yola çıkabilir veya Bu e, inançları su enerjisindeki insanların inançları gibi olabilir. Nedir? Duygusallık, e, duygular, sevgi, aşk bu insan için daha da fazla önem kazanabilir arkadaşlar. Kendisini bu anlamda da uzun bir süreç boyunca e, eğiteceği bir duruma da e, geçirecek olabilir. Bu illa bir deniz aşırı veya bir yabancı ülke olması gerekmemekte arkadaşlar. Kendi duygularını eğitmesi yönünde de uzun bir yolu olabilir önünde ve e, belki de daha önceden bu yola çıkmıştı ve şimdi bunun artık meyvelerini topluyor olabilir arkadaşlar. Burada e, para ikilisi geldiği için Oğlak bölümünde söylüyorum. E, zaman zaman bu insan e, kendini disipline etmekte zorlanacak önümüzdeki dönemde. Zaman zaman inişleri çıkışları olacak. Bu duygusal inişler çıkışlar olacağı gibi e, maddi olarak da inişler çıkışlar yaşayabilir veya bunların tam dengesini tutturamadığı için de biraz böyle bir hokkabazlık, cambazlık edebilir. Bu insan aynı zamanda kendi etrafı, bu sosyal çevresi tarafından takdir edilmek istenen bir insan olacağı için arkadaşlar biraz böyle nabza göre şerbet vereyim, e, insanlar beni sevsin e, enerjilerine sahip olabilir arkadaşlar. Belki bu anlamda tam da kendini aslında yansıtmayan e, tavırlar takınabilir arkadaşlar. E, mesleki olarak yükselmesinde ise eğer uzun süredir bir yükselişte ise biraz bunun bir iniş olduğu bir dönemleri yaşayabilir. Veya uzun zamandır bir inişteyse arkadaşlar artık mesleki olarak da yükselebileceği bir enerjiye geçebilir. Hani hayat zaten böyledir. Zaman zaman inişlerimiz olur, zaman zaman çıkışlarımız. E, ileriki dönemde bu iniş çıkışları yaşayacağı e, bir enerjiye sahip olacak arkadaşlar. E, gelecek hedeflerine e, ulaşmak ve bu konularda liderlik edebilecek potansiyeli sahip ama zaman zaman belki hedeflerinden şaşabilir veya e, hedeflerine karşı biraz isteksizlik gösterebilir. Çünkü sabırlı bir şekilde çalışması gerekiyor. Ama bu e, kendi iç dünyasında dalgalanmalar yaşarsa şayet bu e, mesleki olarak kariyer hayatına da yansıyabilir arkadaşlar. Şimdi burada kendisini aslında öncelikle arkadaşlarına, arkadaş çevresine, iş çevresine de olabilir veya ailesine karşı da olabilir bir savunmaya almış durumda burada arkadaşlar. Dost olarak gördüğü insanların bir kısmının aslında onun dostunun olmadığını anlamış olabilir arkadaşlar. Ve kendisini, kendi fikirlerini diretme konusunda onlara karşı ısrar edebilir. Tabii bu diğer insanlarla girdiği bu mücadele aklınızdaki insanın, karşı tarafın biraz daha kendisini yorgun düşürmesine neden olabilir arkadaşlar. E, grup çalışması yapabilirken belki grup içinde kendi fikirlerini kabul ettirmekte zorluk yaşayabilir arkadaşlar. O yüzden de maddi kariyer hayatında bu inişleri çıkışları yaşayacak olabilir arkadaşlar.
E, aslında bu aklınızdaki insan belki de çok bireysel olma eğiliminde olabilir ve bunu diğer insanlar kabul etmeyebilir veya karşınızdaki insan çok arkadaş canlısı, işini bireysel değil de beraber halletme enerjisine sahipken diğer insanlar onu belki de dışlayabilir, biraz daha kendisini e, yalnızlığa itilmiş gibi hissedebilir bir yandan arkadaşlar. Ama şöyle bir şey de var tabii ki de. E, bu sosyal aktivitelerden de biraz uzaklaşmasına sebep olabilir. E, veya umutlarında da biraz e, belki zedelenmelere sebep olabilir. Belki de e, kendi fikirlerini daha da çok perçinler. Benim fikirlerim daha da doğru. Ben bununla ilgili vazgeçemem. Sonuna kadar mücadele etmeliyim enerjisine de e, sahip olabilir arkadaşlar. Son olarak burada bir mahkeme kartı geldi. E, bu mahkeme kartı arkadaşlar e, ayak bağı olan e, veya ters giden işler veya ruhsal anlamda kişinin iç dünyası ile ilgili. Burada karşı tarafın kendi iç dünyasında çok fazla hesaplamalar, e, bu hesaplama derken hesaplaşmalar e, ve muhakeme yaptığını görebileceğiz arkadaşlar önümüzdeki durumda. Ve aslında gerçekten bazı şeylerin kadersel olduğunun farkına varacak e, ve e, haklı olana hakkını verme enerjisine de girebilir burada arkadaşlar. E, bir yandan da bazı gizli kalmış durumlar veya düşmanlıklar varsa da arkadaşlar e, bunlar meydana çıkabilir. Bunlarla ilgili olarak hani hak edene hak ettiğini verebilir arkadaşlar. E, bu önemli bir e, durumdur. E, bir yandan da çünkü burada insanlar bir şeylerden dolayı medet ediyor. Belki kendi işlediği e, günahlarını veya vicdan azabı varsa bunların da e, artık hani karma enerjisi de diyebiliriz. Geri dönüşümünü ödeyecek olabilir veya çevresinde böyle insanlar varsa bu insanları uzaklaştıracaktır arkadaşlar. Bunun yanı sıra şunu da söylemek istiyorum. E, karşınızdaki insan eğer e, evliyse olabilir. Yargılamıyorum bu konuda kimseyi. Bir boşanma isteğinin olduğunun farkına varacak ve bu insanla boşanma enerjisine girebilecek arkadaşlar. Yalnız boşanmak istediği kişiye ona düşmanlık edebilir burada. Hiç beklemediği anda hani belki evet biz artık birbirimizi mutlu edemiyoruz, sessiz sakin ayrılabiliriz diye düşünürken karşı taraf çok düşmanca, çok hırslı, art niyetli yaklaşımlarda bulunabilir aklınızdaki kişiye arkadaşlar. O da bunun şokunu yaşayacak olabilir. Ama bu da onun kaderinde yaşaması gereken şeylerden biriydi arkadaşlar. Ee, bunun yanı sıra bu yaşayacağı belki düşmanlık etkisi bir süre devam edebilir. Ama buradan çıkardığı dersler aslında kendisini e, ömür boyu yanında olacaktır arkadaşlar. Burada mahkeme kartının enerjisi e, gerçekten de e, önemli bu anlamda. E, ve e, şöyle bir şey var.
Kendi iç dünyasında bu yargılama enerjilerine geçeceği için bazı konularda e, gözünün açılacağını da söyleyebilirim. Ama bu e, gözünün açılması iyi anlamda olacak ama kaderinin bu döneminde biraz kendisi kendi içine kapanabilir arkadaşlar. Eğer sizin dışınızda e, hayatında başka bir insan varsa ve bu insan mesela eşiyse arkadaşlar, bir süre belki onunla kendini çok mutluymuş gibi hissedebilir. Ama daha sonra aslında gerçekte kiminle olmak istediğini, kimi özlediğini hissedebilir ve duygularıyla ilgili bu iniş çıkışlar olacak. Ondan sonra kendi belki meslek hayatında e, inişleri çıkışları olacak ve bununla ilgili bu yaşadıklarından sonra da net nihai bir karara varacak arkadaşlar. Çünkü zaten burada bir karar vermişti ama burada verdiği kararında hani ben zaten şimdi hiç kendimi kıpırdatmayayım, hazır elimin altındakiyle devam edeyim gibi bir düşünceye sahip olabilir arkadaşlar. Ve bunu biraz daha aslında cinselliği de arttırarak yaşamak isteyebilir ve kendisini bir süre e, zafer kazanmış, mutlu hissedebilir ama bu zafer çok da aşırı uzun sürmeyecek. Bundan sonra arkadaşlar olaylar daha da değişecek ve burada şöyle bir şey daha görüyorum. üç tane altı rakamı var arkadaşlar. üç tane de iki var burada. Ee, burada kiminle ruh eşi bağlantısının olduğunu veya kiminle neyi e, düzenlemesinin gerektiğini daha da iyi fark edecek arkadaşlar. Numerolojik olarak ikinin ve altının anlamlarına da bakarsanız eğer çok daha e, yoğun bir bilgi, daha detaylı bir bilgi elde edebilirsiniz ilk deste sahipleri. Benim sizinle ilgili yapabileceğim yorumlar bu kadar da. E, aklınızdaki kişinin veya haber alamadığınız kişinin hayatında yaşayacağı e, veya karşısına çıkacağı muhtemel enerjiler bunlar da. Ben şimdi birinci deste için e, videomu burada sonlandırıyorum. İkinci destemi part iki olarak diğer videoda çekeceğim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim birinci deste sahipleri. Hoşça kalın.